Karşı müsbet hareketin bir özelliği olan susmamayı da Üstad Hazretleri hakikatleri haykırarak zulmün zulüm olduğunu, haksızlığın haksızlık olduğunu ilan ederek fiilen gösteriyor. Bakınız mektubatta Esile-i Sitte Risalesi vardır. Orada der ki, tüh o asrın gayretsiz adamlarına denildiği zaman tükürükleri yüzümüze gelmemek veyahut silmek için yazılmıştır diyor. Yani insanlar tarihi okuyacak, bakacaklar ki bir Şeyh Said hadisesinde yüz bin Kürt öldürülmüş. İhtilal olmuş ve yüz bin Kürt öldürülmüş. Dersim'de hakeza, başka yerde hakeza. Müslümanlar Menemen'de, değişik yerlerde yani çok büyük zulümlerden, tarihte emsali olmayan zulümler işlenmiştir. Büyük bir zat, Bediüzzaman'ın mücahit, müceddit, müçtehit bir zatın böyle durumlarda susması müsbet hareketle izah edilmez. Çünkü müsbet hareket pasif bir duruş, suskunluk, tembellik değildir. Nedir? Bir cehddir, bir gayrettir. Hakkı, hakikati haykırmaktır. Ama hudutta da istikamettir. Sınırlara geldi mi Bediüzzaman Hazretleri durmasını bilir. Bu peygamberi bir metottur. Aleyhisselatü Vesselam bizzat bunları uygulamıştır. Tek tek örnekleriyle delillendirilebilir. Elhamdülillah bakınız orada bugün bile çoğumuzun söylemediği Esile-i Sitte'de Üstad Hazretleri Kürtlerin dilini onlara unutturduktan sonra diyor, bana Türkçe kâmet et diyebilirsiniz diyor. Ama bu diyor, bütün Kürtlerin dilini asimile ettikten sonra söylersiniz. Bu da bir vahşice teklif olur. Biz de bu teklifi kabul etmeyiz diyor. Sonra Şafiilerin Hanefileştirilmesi politikasına da karşı çıkmıştır. Milyonlarca etbaa olan Şafiilerin mezhebini kaldırıp, mezhep hürriyetini kaldırıp, hepsini Hanefileştirdikten sonra diyor, benim gibi Şafii mezhep olan bir adama teklifiniz bir kanunu vahşiyanedir diyor. Evet, son olarak başta da söylediğim gibi Üstadın bu metodunun Hazreti Peygamber'in metoduyla bir irtibatını kurup bitireceğim. Çünkü çok önemli. Eğer biz bu irtibatı kurmazsak İslam alemi, cemiyetleri, örgütleri sağ sol fark etmez, Bediüzzaman metodunu kendi metotları gibi hissetmeyecektir. O zaman sadece bu topraklara mahsus zamanın işte Şerif Mardin'in dediği gibi sadece Kemalizmin böyle dev bir silindir gibi halkı ezip geçtiği bir devirde ezilenlerin sesi olmuş deriz gider. Halbuki Bediüzzaman Risale-i Nur evrenseldir. Bakın diyor ki Risale-i Nur'daki adalet ölçüleri bütün insanlık alemine barış getirebilir diyor. Bu kadar iddialı, bu kadar mühim cümlelerin işini doldurmak lazım. Bakın Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üç büyük savaşı Bedir, Uhud, Hendek'e baktığımız zaman bu üç savaşın da Medine toprakları, Medine sınırları içerisinde cereyan ettiğini görüyoruz. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir savunma savaşı yapmıştır. Herkes Bedir'in üstünde durur. İşte Bedir savunma mıdır, saldırı mıdır?
İşte tarihi kaynaklara inersiniz. İşte kervan gitmiş, işte birlik gönderilmiş. Ben onlara girmek istemiyorum. Sadece şu espriden yola çıkarak. Üç büyük savaşta Peygamberimizin başkenti Medine'dir o zaman. Orada diyor, e, Medine'de diyor, üç tane savaşın da sınırlarına bakalım. Mekke Medine arası dört yüz elli kilometredir. Bedir'in Medine'ye uzaklığı yüz yirmi kilometredir. İlk savaş Bedir'de olmuş ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kazanmış. Sahabesiyle Aleyhisselatü Vesselam Bedir'den galip geliyor. İkinci savaş Uhud'da, bakınız Uhud Medine'den uzaklığı on kilometre. yüz yirmi kilometreden sonra yüz on kilometre geri çekilmiş Aleyhisselatü Vesselam. İkinci savaş ve daha da güçlendiği halde ve daha da güçlendiği halde son savaşı Hendek'tir. Hendek Savaşı'nda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evini bile terk etmiyor. Düşünün. Aleyhisselatü Vesselam evinin etrafını hendeklerle, derin çukurlarla kazıyor, müdafaya geçiyor. Düşünün. Güçlendiği oranda eğer İslam'da saldırganlık, tecavüz, güç esassa en güçlü olduğu dönemde Mekke'ye gider, silahla basar, işi bitirir. Bakın üç savaş Medine sınırlarındadır ve son savaşta da Aleyhisselatü Vesselam evinin etrafını çevrelemekle yetiniyor. Demek mesele çok adam öldürmek değildir. Saldırı değildir. Tecavüz değildir. Bir müdafadır. Onun için Bediüzzaman Hazretleri İslam medeniyetinde diyor, sadece tecavüze karşı tedafu diyor. Dışarının saldırısına karşı sadece müdafaa edeceğiz. Onun dışında bütün insanları hakka, hakikata, imana davet ettiğimiz gibi, küfr-ü mutlakı yendiğimiz gibi, bütün insanlığın beklediği o ahir zamandaki adalet ve barışı da Risale-i Nur'daki bu Kur'ani prensiplerle ne yapacağız? İnşallah tesis edeceğiz. Bu mübarek aylarda bunlara da dua ederek hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.
Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık. Çok önemli konulara değindiniz ve tabii ki birçok sorular da gelecek galiba buradan. Ben bir iki cümle söyleyeyim, sözü uzatmadan galiba bir yirmi dakika kadar bir süremiz var. Bilmiyorum uzatabilir miyiz ama o kadar olsun. Ee, üçüncü yolun amacı galiba insanı yaşatmak ve her iki dünyasını da kurtarmak galiba. Bir de güzel özetlediniz. Haklı olunan davada haklı kalabilmenin yoludur. Ki bu İslam coğrafyasının e, çok e, ihtiyacı olan bir yaklaşım tarzı. Ee, insanı yaşatmadan ziyade öldürmeyi hedef alarak siz İslami bir mesaj veremezsiniz. Bu Orta Doğu'nun içinde bulunduğu şiddete yönelik de bir çözüm aslında ve İslam'ı mahkum eden batılı yaklaşımlara karşı da verilebilecek çok güzel bir cevap. Yine çok güzel söylediniz. Bunu yüksek sesle haykırmak lazım. Yoksa diğer türlü e, batılı e, müsteşrikler İslam'ı ve bizleri mahkum ediyor. Ee, Şimdi belki de hukukun içinde mücadele, meşru, e, meşruiyet zemininde hareket, e, fenalığa karşı iyilikle mukabelede bulunmak üçüncü yolun temel düsturları olarak söylendi. Şimdi sorular geliyor yazılı olarak ama yazılı olarak olmasın. E, soruları geri versek, soru sahipleri sorsa daha iyi anlaşılır zannımca. E, ismimizi kendimizi tanıtabiliriz. Soruyu kime soracağımızı da söylersek e, güzel olur. E, ilk önce Dursun Beyefendi'ye e, mikrofonu uzatalım.
Sorularımızı el kaldırarak mı soracağız şöyle?
Öyle olsun. Evet. Buyurun.
Dursun Sivri Risale Haber Ankara. Ben e, Ahmet Özkılınç Bey'e sorumu yazmıştım. E, bu Serbest Cumhuriyet Fırka Partisi'nin kuruluşunda e, üye kaydı için Nur talebeleri de davet ediliyor. E, Akrebin Kıskacı'nda kitabında öyle bir bölüm var. E, o süreci bir açıklamalarını istirham ederim. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Kısa kısa istersen soruları ve cevapları alalım. Süremiz e, çok fazla olmadığı için. Buyurun. E.
Detay ve ayrıntısı kitapta var e, Dursun Bey. Yani Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın Isparta Havalisi'nde kuruluşu diğer yerlerden farklı bir biçimde kuruluyor. Arapzade e, Salihoğlu Mustafa e, burada önemli bir iş adamı o dönemde. O Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını bizzat Fethi Okyar'dan e, kitapta da yer alan telgraflarla talep ediyor. Fakat nedendir? S C P burada bir Ispartalı'ya kurdurulmuyor. Netice itibariyle İzzet Bey bir binbaşı mütekaidi getiriliyor. O kuruyor fakat yine Mustafa Bey Serbest Fırka Reisi oluyor. O dönemde e, Serbest Fırka Reisi Mustafa Bey Burhan Çakın'ı ziyaret ediyor. Ve Burhan Çakın o dönemde burada e, esnaf ve Nur talebeleri de Bediüzzaman Said Nursi'nin o hassasiyeti noktasında S C P'ye itibar etmiyorlar. Sonrasında anlaşılıyor ki malum Menemen hadisesiyle S C P kuruluşu da, Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruluşu da planlı bir ve programlı e, bir tatbikat ki sadece mahalli seçimlerle yapılan o sonucu, o seçimin sonucunda Menemen'de yaşanan hadiseler hepimizin malumu. Detay ve ayrıntılar kitapta inanın ana umdelerle geçmiş oldu.
Tabii Nurcuların meseleye nasıl bakması gerektiğini nazara verme anlamında sordum.
Yani orada e, siyasetten uzak durma tavrı bir kez daha o hassasiyet, ama önemli olan nokta Bediüzzaman'ın siyasetten uzak durma tercihi ve tavrını esnaf E, okur yazar olup olmama noktasında bilgim yok. Fakat netice itibariyle esnaf ve köklü bir kültüre sahip Nur talebeleri de o dönemde Bediüzzaman'ın bu haline birebir örtüşen bir tavır sergiliyorlar. Bu çok manidar. Bediüzzaman aynı zamanda talebelerini bu manada hakikatli yetiştirmede gerçekten bir üstad.
Hocam teşekkürler. Evet. Murat Hocam siz mi soru soracaksınız?
Şimdi en son arkadaşımız Murat Sarıcık, İlahiyat Fakültesi S D Ü. Bedir, Uhud, Hendek savaşlarından söz etti. Ve şöyle bir şey dedi, güçlüyken geri çekildi dedi Peygamber Efendimiz için. Bu tarihi gerçeklere baktığımızda onlara uymuyor. Çünkü her ne kadar Bedir'de Peygamber Efendimiz yendiyse de güç dengesine baktığımız zaman e, durum dediğimiz gibi değil. Bir tarafta e, bin kişilik bir ordu vardı. Bir tarafta üç yüz kişilik bir ordu vardı. Zaten Resulullah savaş için çıkmamıştı başlangıçta derken savaşa müncer oldu konu. O şekilde savaşıldı. Dediği doğru. Medine'ye yakın, yani Mekke'ye daha uzak bir yerde. Onlar da kervanı kurtarmak için çıktılar. Ama Ebu Cehil'in inadı savaşa sebep oldu. Aslında konu budur. Yani onların içinde de savaşmama taraftarı olan çok kişiler vardı. Bedir'e gelenler içerisinde. Böyle bir durum. Yani bunu hemen bir kelimeyle anlatmak mümkün değil savaşın durumunu. İkincisi, Uhud Savaşı'na onlar intikam almak için geldiler.
Şimdi hocam müsaade ederseniz burada.
Hocam,
Hayır, ben e, söyleyeceklerimi söyleyeyim ondan sonra.
hocam biraz kısaca alabilir miyiz?
Evet, orada da yedi yüz kişiyle üç bin kişi savaştı.
Zamanımız bayağı dar. Evet.
üç bin kişi müşrikler. Burada biz gene güçsüzüz. Üçüncüsünde Peygamberimiz evinin yanına değil, bütün Medine'nin e, açık taraflarına hendek şey yaptı, e, hendek yaptırdı. Ve karşı taraf on bin kişi olduğu için mecburen hendek yapıldı, güçsüz.
Evet.
Ve güçlüyken geri çekilme söz konusu değil, bunu Peygamberimizin şurası da söyler. Bundan sonra diyor biz onların üzerine gideceğiz diyor. Hendek Savaşı bittikten sonra.
Hocam soruyu alabilirsek. Evet.
Evet, e, şimdi e, bunu e, nasıl kullanacağız şeyde, müsbet hareket konusunda?
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Şimdi hocam burada e, Hazreti Peygamber'in güçlülüğü güçlülüğü hala o espriyi izah edemedim. Şunu demek istiyorum. Bedir'de güçlendi. Onu söyleyeyim o zaman. Yani ben anlaşıldığını zannettim. Her zaman Peygamber'in sayıca asker sayısı itibariyle, işte at, deve, kılıç itibariyle karşısındakine göre zayıf olduğunu biliyoruz. Ama her zaman peş peşe güçlenmiştir. En güçlü olduğu zaman da Hendek'tir. En güçlü olduğu dönemde ise en çok savunmaya geçtiği dönem odur. Burada bu espriyi yakalamamız lazım. Yoksa mesele sadece sayısal üstünlük değildir. Ve bu sabır ve bu müdafaa anlayışından sonra Hazreti Üstad'ın da işte benim kuvvetim var, istersen yirmi sekiz senelik za-, intikam, e, zalimlerden intikamımı alabilirim cümlelerine dayanarak diyorum ki İslam güçlü olduğu, olduğu zaman saldırmaz. Böyle bir şey yoktur.
Evet.
Kur'an-ı Kerim teâlev diyor. Teâlev kelimesi şudur. Geliniz demek. Ehl-i kitaba diyor ki geliniz diyor. Geliniz diyen bir İslam saldırmaz. E geliniz demek yani ben bak onlara bir çağrıdır, bir davetiyedir. Bediüzzaman Hazretleri de bunu uygulamıştır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da. Yoksa aksi takdirde şunu deriz, birçok örgütün referans aldığı şey budur. Diyor ki Hazreti Üstad'ın da Hazreti Peygamber'in de gücü yoktu. Güçlü olduğu zaman elbette ki saldıracaktı, kafirleri hezimete uğratacaktı diyor.
Evet hocam. E,
Bir daha sorabilir miyim?
e, yalnız e, dışarıda devam etsek diğer hocalar da var.
Yani e,
Hakkınızı helal edin. Çünkü hocam bu e, çok beş dakikalık bir vaktimiz kaldı.
küçük bir şey. Peki.